Buradan o kadar güzel görünüyorsunuz ki mavi, kırmızı, beyaz renkler o kadar güzel görünüyor ki bir olmanın verdiği, beraber olmanın verdiği gururu hep birlikte yaşıyoruz. Bugün 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Öncelikle hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinizin bayramı kutlu olsun. Tabii zor günlerden geçiyoruz. Tabii sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Mücadelenin en fazla olduğu günlerden geçiyoruz. Ama yorulmuyoruz, ama direniyoruz, ama koşuyoruz, ama meydanlardayız, alanlardayız. Bu coşkuyla, bu başarıyla sonu mutlaka mutlulukla bitecek. İnşallah ben buna inanıyorum. Hep birlikte kazanacağız. Hep birlikte direneceğiz. Hep birlikte umudu büyüteceğiz. Evet, evet. Dün Kırıkkale'deydik. Daha önceki günler diğer direnişlerin olduğu şehirlerde olduk. Kırıkkale'de burada TÜPRAŞ işçilerimiz var. Haklarını arıyorlar. En doğal hakları. Çünkü yıllarca çalıştılar. Yıllarca emek verdiler. Patrona kazandırdılar. Ciro yaptırdılar. Ama gelin görün ki haklarını bir türlü vermiyorlar. Dün oradaydık. Haklarını inşallah söke söke alacağız. Dün il başkanımız, belediye başkanımız, ilçe başkanımız, örgütümüzle oradaydık. Orada da söyledim. Eğer hakları verilmezse tüm partimiz, tüm parti kollarımız, yöneticilerimiz hep birlikte oraya gideceğiz. Destek vereceğiz. Orayı miting alanına çevireceğiz. Hakkımızı alıncaya kadar mücadeleye devam edeceğiz. Tabii ülkede 1 Mayıs hep sıkıntılı günler olarak hatırlanıyor. 1977'de devrim şehitleri verdik. Ve insanlarımız hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. 12 Eylül'le alanlar yasaklandı. Ve ben o dönemde 89 yılında İstanbul'da Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde okurken alanlara çıkamıyorduk. Meydanlara çıkamıyorduk. Ne görüyorduk? Tomaları görüyorduk. Ne görüyorduk? Panzerleri görüyorduk. Ne görüyorduk? Jopları görüyorduk. Zehirli gazları görüyorduk. Ama bugün alanlardayız. Ama bugün meydanlardayız. Ama bugün hep birlikte büyük bir coşkuyla 1 Mayıs'ı kutluyoruz ve hep birlikte 1 Mayıs'ları inşallah hep beraber kutlayacağız.
Tabii ki şehrimizde de sıkıntılar yaşıyoruz. Bir taraftan Petlas'tan, bir taraftan Çemaş'tan çıkarılan işçilerimiz var. Petlas'ı ziyaret ettik. Şu an için işçilerin çıkışı durduruldu dendi. Çemaş'ta çıkışlar olacak söylendi. KAP'a bildirildi. İnşallah orayı da ziyaret edeceğiz. Oradaki işçi arkadaşlarımızın işlerini kaybetmelerine izin vermeyeceğiz. Hep birlikte gidip orada görüşeceğiz. Eğer neler yapılacaksa, orada hukuksuz, adaletsiz bir düzen varsa, nerede hukuksuz, adaletsiz bir düzen varsa orada olacağız. İşçimizi destekleyeceğiz. İşçimizin yanında olacağız. Ve bizler yönetici pozisyonda olan insanlar, ülkenin bu kötü şartlarında, kötü gidişatında bu bedeli asla ve asla işçilerimize ödettirmeyeceğiz. Ödemelerine de izin vermeyeceğiz. Çünkü işçilerimiz her zaman en güzelini hak ediyor. Çünkü emek en yüce değer. Emeğin kıymeti var. Emeğin kıymetini bilmeyenlere emeğin kıymetini mutlaka ama mutlaka bildireceğiz.